Ne oldu?
<laughs> Evet, şimdi memnun musun bakalım?
Sırılsıklam olmuşsun, ne oldu? Senden dışarı çıkmanı ben mi istedim? Sen çıktın çünkü bir plan yapacaktın.
Ve sen planımı mahvettin. Yağmur yağdırdın.
Yağmur mu? Ben nasıl yağmur yağdırabilirim?
Evet, büyü yaptın. Kasıtlı olarak yaptın bunu. Senin yüzünden bütün planlarımı sakladığım bilgisayarım ıslandı. İçine su girdi.
Ver şunu bana. Bir şey yapacağım, ver.
Şimdi ne yapacaksın ha? Çamaşır gibi asıp kurutacak mısın? Hiç şaşırmam. Ha tamam, buldum. Sobanın üstünde kurutacaksın ya da fırında. Tamamen bozulsun istiyorsun değil mi? Hey.
Ver şunu.
Dikkat et, o benim kişisel bilgisayarım. Dur, dur. Bunu filmlerden mi öğrendin? Güzel, çok iyiydi.
Gidip üstünü değiştirecek misin yoksa seni kurutayım mı?
Buna hiç gerek yok. Giysilerimi ütülesen daha iyi olurdu.
Hadi git de kuru bir şeyler giy.
Ah.
Aslında seni ütülemem gerekirdi. O zaman giysilerini karşımda çıkarmazdın.
Ne dedin?
Yok bir şey. Niye böyle şeyler giyiyorsun? Daha çıkaramıyorsun bile.
Çıkmıyor, sıkıştım burada. Ne duruyorsun? Yardım etsene. Hadi. Yardım et.
Ben mi? Tamam. Neredesin?
Sen neredesin?
Tamam, buldum seni.
Tamam, çek.
Peki.
Çeksene. Hadi çek. Aa.
रह भी न पाए यार, सह भी न पाए यार, बहते ही जाए दास्तां। उम्र भर का इंतजार, एक पल भी ना करार, उंगली पे नचाए दास्तां। ओ अपने रूठे पराए रूठे यार रूठे ना, ख्वाब टूटे वादे टूटे दिल ये टूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना।
Benimle ilgileniyormuş gibi rol yapıyor. Bazen gerçekten karımmış gibi davranıyor. Giysilerimi çıkartıyor filan.
Ne bu?
Sana içki vereceğimi düşünmüyordun değil mi? Al sıcak kahve iç, yoksa üşüteceksin.
Neden yapıyorsun bunları? Neden benimle ilgileniyorsun? Aa evet, şimdi anladım.
Bana işkence ediyorsun. Bunları senin için yapmıyorum, sadece kendim için. Eğer şimdi soğuk alacak olursam bana da bulaştırırsın sonra. Eğer sana sıcak su verirsem bana bağırmaya başlayacaksın. Sonra yine bana işkence edeceksin. Ben de...
अपने रूठे पराए रूठे यार रूठे ना, ख्वाब टूटे वादे टूटे दिल ये टूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना, रूठे तो खुदा भी रूठे साथ छूटे ना। ओ अल्लाह वारिया, ओ मैं तो हारिया, ओ टूटे यारियां रुला दे।
Titanic. Hadi kapat. Yerde yatmana gerek yok. Yani sen de benim yatağımın bir tarafında yatabilirsin. Yok hayır. Bunu senin için yapmıyorum. Sadece kendim için. Eğer gece tuvalete gitmek istersem sana ayağım takılıp düşerim ve bir yerim kırılır. Şimdi yatağını hazırla. Hı? Hı?
Sen ne yapıyorsun?
Çizgi çekiyorum. Bu taraf bana ait, bu tarafta istenmeyen kişiler için. Sakın benim tarafıma geçme. Eğer bir santim içeri girersen seni yumruklarım ona göre.
Ölmek istemiyorum ben.
Ne dedin?
Yok bir şey, uyu hadi.
Ne yapıyorsun? Oturur gibi bir halin var. Yatsana. Hı?
Işığı söndürme sakın.
Ne?
Ben karanlıkta uyuyamam.
Ben de ışıkta uyuyamam.
Sen gözlerini bir çarşafla kapatabilirsin.
Sen benim odamda bana ne yapacağımı söyler misin? Balkonda yattığın zaman o zaman ne yapıyordun? Orada ışık yoktu.
O zaman dışarıdaki reklam panolarının ışıklarına bakıyordum.
Sen nesin acaba ya? Önce yağmur yağdırdın. Reklam panolarına bakıyorsun. Seninle uyuyacağım diye korkmalı mıyım? Bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. Bazen ben de korkarım. Neyin var senin söyler misin? Neden bu kadar çok dönüyorsun? Uyumaya çalışıyoruz. Sessiz ol ve uyu artık.
Bebeği vermesine izin verdik.
Bir dakika. Ne yaptınız?
Bebeği verip bizimle kalmak istedi. Biz de izin verdik.
Peki.
Ama durum daha da kötüleşti.
Her zaman kavga etmek istiyor. Şarkıcı değil, boksör olması gerekirmiş.
Keşke şarkı söyleme yerine boks dersleri alsaydım. Bir yumrukta kemiklerini kırabilirdim.
Kalk. Sadece sende mi beyin var sanıyorsun?
Hayır. Tanrı akıl dağıtırken ben uyuyordum.
Gerçekten uyuyormuşsun.
Dur. Bugün kimse seni kurtaramaz.
Aa, Ah! Lütfen kapat şu televizyonu.
Neden?
Korku filmlerinden korkuyorum.
Palyaço gibi görünüyorsun. Korku filmlerinden korkuyorsun.
Lütfen televizyonu kapat. Korkuyorum lütfen.
Film yerine yüz ifaden daha eğlenceli. Oraya bakma, filmi izle. Aynada kendine bakarsan daha çok korkarsın.
Bence sen de izlememelisin. Yoksa sabaha kadar kabus görebilirsin.
Senden korkutucu ne var ki? Seni gördüğümde hep korkuyorum. Şimdi korkma sırası sende. Git balkonda uyu. Orada hiç korkmazsın. Başka bir şey bulamadı mı? Benimle aynı şeyden korkuyor. Aman ya. Ne yapacağım şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.